Arkadaşlar ben İzzet. Ee, bugün sizlerle Crysis ikinin ikinci bölümünü çekeceğiz.
İkinci bölümünü çekeceğiz.
Ee, Ziyacan tabii ki de çekecek.
Kaldı.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet.
En son burada dezenfekte olmuştuk.
Evet. <laughs> Evet. Evet, devam edelim.
Görünmez olduk. Artık temizlendik, tertemiz olduk.
Evet.
Vallahi. Aha benim adam çıktı radyoya.
Tamam.
<laughs> Bunda haberi yok. Gel kanka.
Ve evet. Çok güzel bir bölüm oldu.
Burada cephane bir şey var mı sizin? Yok.
Yok, devam edelim. Ee, sanırım
Gördüğünüz gibi bu siyah zırhlı insanlar askerler.
sürücü yine bir şey gelmemiş.
Aynen öyle.
Sorun değil. Devam edelim.
Bu ne ya? Radyo dondu.
Tamam, neyse.
Evet, buradan mermi mermiye ihtiyacımız yok.
Evet. Mermi.
Birinci silah.
Tamam. Onun e, eklentisi geldi mi?
Bunun eklentisi zaten yok.
Var.
Yok.
Ama gelmemiş. Evet, ona basman şart sanırım.
Buna basıp kapıyı açıyoruz. Çok havalı bir kapı açılacak şimdi. Sanırım elektrikler kesiliyordu burada İzzet.
Ee, evet, olabilir.
Oo, dezenfekte. Bu ne?
Uza adamlar.
Kapanacak şimdi. Nano görüşü açmamız gerekecek de nano görüş özelliği de daha gelmedi.
Evet, bizi yabancı zannediyor ablamız.
Evet. <laughs>
Çünkü yabancıyız. Evet, devam edelim.
Evet, zorlayıp açacağız.
Yani zorlamıyor anda yani bildiğin böyle açıyor adam, baksana.
Yo yo.
Bak bak. Baksana.
Bam. Oo, bayağı güneş var.
Ve evet. Güzel grafiklerle giriyoruz oyuna. Lan bir bölüm çektik.
Zaten grafikleri çok etkileyici bunun.
Evet, grafikler güzel. İlerleyin.
Şimdi buradan yardırıyorum böyle. Bakma F. Bakalım ne varmış ha. Çok cool bir uzay gemisi.
Oo. Evet, güzel gemisi.
Aslında pek cool sayılmaz ama.
Ee, sanırım onunla savaş, yani oradan yaratıklar geliyordu bize.
Kapsül makinesi.
Evet, kapsülden geliyordu.
Kapsülleri atıyor ve
Giysi bağlantısında şiddetli bir şey oldu. Her şey kapandı.
Ne oldu?
Şimdi normale döndü. Buraya acele gelmen lazım. Her şey dağılıyor. Her yerde hastalıklı insanlar, zavallılar. Sel de onları vuruyor.
Hı.
Üstelik şimdi de sesler geliyor. Bak, metroyu kullan, caddelerden daha güvenlidir.
var. Metroyu kullanıyor.
Umarım yanında askerler vardır.
İzzet, akbilin var mı? <laughs> Metrodan geçiyor.
<laughs> Akbilim yok. Kartım da yok. Evet.
Ya o zaman Zorla gireceğiz artık.
Tamam.
Ne yapacağız?
Buradan girelim.
Evet, oyunda böyle garip anılar var mesela. Hatırayı almak için F'ye basın. Aldık. Ve benim sevdiğim bir nokta daha var. Bilgisayar açıp kapayabiliyoruz. Çok güzel.
<laughs> Tamam. Devam edelim.
Şimdi devam.
Şu soldan sanırım. Evet. İlk oynadığımda ben burayı bulmak için sanırım yarım saatimi harcamıştım.
Şarjör değiştirelim. Ne olur ne olmaz bir şey çıkar şimdi. Aa, burada bir şey oluyordu galiba.
Evet, burada oluyor.
Oo.
Burada da e, zırh modunu sanırım öğreniyoruz.
Öğreniyoruz.
Zırh modunu açma. Evet. Peki buraya geldik ve kimse bizi görmedi. Mükemmel. Hani insanın gözüne takılır değil mi? Aa, orada bir şey var.
Ve ikisinin de arkası döndü.
Evet.
Aşağıda da bir tane var. Vay. Duydun bizi.
Duydum.
Vay anasını. Flashbang attılar. Sis atma oç.
Ee, tamam, istersen hemen oraya gidip bir cephane cephane diyorum.
Dur.
E, enerji tazele çünkü zırh modum bitti.
Neredesin?
Sanırım aşağıda bir tane vardı, evet.
Şerefsiz.
Tamam.
Şimdi ben görünmezle gitmeyi daha çok seviyorum. Benim favori modum görünmezlik de.
Altta var, evet.
Altta. Şerefsiz. Dağıldı. Hiçbir parçası kalmadı artık.
Tamam, orada bir bakalım cephane.
Ve askerlerden düşen cephaneyi de alabiliyoruz. Çok ilginç.
Evet ve yeni bir silah.
Ha, Felin vardı.
Tam şurada, şurada.
Onun zaten yukarıda var.
Evet, Felin.
Yukarıda var, var zaten. Yenisini veriyor.
Evet, burada da var.
Yes. Ha bak, yüz kırk oldu. Onlardan cephane var.
Evet, burada alabiliriz. Geri dön.
Yo, yukarıda zaten yenisini veriyor.
Ama cephane?
Çıktığımızda. Cephane de var.
Ha, o zaman iyi. Evet, burası biraz...
Sorunlu burası.
Evet, E'ye bas.
Görünmez olalım. B ile vizörü açalım. Ha. Taktiksel seçeneklerden yani nasıl gideceğimize yardımcı oluyor oyun. Harika.
El bombalarını dolduralım ve
El bomba. Buraya el bombası atıyoruz. Çok fena parti oluyor böyle.
evet, Felin'i alalım.
Felin. Evet, tabancayı attık, Felin'i aldık.
Ve Felin'e ekleme var mı? Felin'e şu an için ekleme.
Felin'e şu an için ekleme yok maalesef.
Evet, yok. Peki öbür silahımıza var mı? Benim en sevdiğim silah. Oyunun sonuna kadar bunu kullandım.
Hakikaten bu çok güzel, çok cool.
Tamam. Hemen bombaları yağdır.
Bombayı çok fazla elinizde tutarsanız elinizde patlıyor. Bana elli defa olmuştu böyle.
Ee, evet, şu anda sıkmaya başladılar.
Lan. Bir bomba attık, yoğun saldırı var diyor. Lan tek kişiydi lan.
Ee, evet.
Lazer eklentisi olsa çok iyi olurdu da. Lazer eklentisi.
Aa, lazer eklentisinde de buluyorlar ya.
Ve gördüğünüz gibi koskocaman bir donut var burada.
<laughs>
Bu aşağı gidiyor mu? Gitti vallahi gitti.
Fakat lan ne oldu?
Yerin dibine girdi falan.
Evet buradan yani bodoslama gidebiliriz. Şu aşağıda da bir şey, neyse ya.
Ee, şurayı Ziya'cığım istersen hızlı yap ya da keselim burada.
Neden?
Çünkü burası bayağı uzun sürüyor gerçekten. Sen biraz etrafı temizle. Kaldığımız yerden devam edelim.
Evet. Kaldığımız yerden devam edelim.
Ee, evet döndük. Ziya bir kere öldü. <laughs> Evet, evet devam et.
Evet.
Temizledik, geldik. Evet, ve devam ediyoruz. Evet.
Devam ediyoruz. Görünmez olarak. Vay.
Ve
En sevdiğim sahnelerden biri. Çok romantik. Kime hareket yapıyorsun sen?
eline sıktın geri zekalı.
Sen kime hareket yapıyorsun? Bu da hareket yapıyor.
Evet yine.
Bu ne ya? Oğlum siz kime yapıyorsunuz?
Evet burası da bayağı bir zor.
Aynen öyle. Yo, burası diğerkinden daha kolay en azından.
Evet son yedi dakikamız sanırım.
Yani sanırım. Evet bu radyoya ben dalıyordum.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyoruz. Öldür öldür öldür. Öldür bir.
Amına kodum. Ne oldu?
Bir dakika. Ee, evet devam ediyoruz.
Şu lavuğu öldürememişim. Geber! Ah. Eğil.
Evet şimdi e, evet şarjör değiştir ve yenilik geldi mi?
Şarjör değiştir bakalım. Şimdi başladım.
Özellikle onu ben sana sorayım.
Bence o yenilikleri sakin bir zamanda baksak iyi olacak. Çünkü şu an aksiyonlu bir sahnedeyiz.
Aynen öyle. Şu anda evet burada ölebilirsin.
Yo yo benim yerim burası bak. Buraya çıkıyorum ben. İyi kanka. Bir de benim buradaki favori silahım bir bu. İki taret var. Tareti söküp yanımızda götürebiliyoruz. Çok havalı oluyor. Tareti ileriki bölümlerde karşılaşacağız zaten.
Evet.
Ya şimdi ben buradan bodoslama gitsem mi böyle? Dalsam.
Bodoslama dal. Yapamazsan kötü olur.
Aynen öyle, ben öyle. Aynen. Çok yani bayağı kötü oldu. Koş kanka. Koş. Koş Alcatraz. Vay vay vay. Lan ne bağırıyorsun?
Ha siktir. Ziya, Ziya ölme.
Nişan almadan vurayım dedim.
Ziya arkanda, Ziya sikiyor.
Bir şey olmaz.
Ziya sikiyor. Ağır sikiyor. Ziya. Ziya.
Siktiğimin beyinsizi. <laughs> Güzel aldım ama.
Ziya. Aman.
Senden silah çıktı mı bakalım. Hmm, mermi verdi bize.
Tamam devam edelim.
Son iki adam. Bundan sonra rahatız. Lan! Benim attığım mermiler bakta mı kalıyor? Ne oluyor?
<laughs> Hayır hayır vuruldu da hani.
Canı gitmedi tam.
Evet, cani bir biçimde öldürdü.
Ah! Öf. Şunun ölüş tarzına bakın.
Evet, arkaya geç.
Çok güzel öldü. Harika öldü.
Neyse hadi girelim artık metroya ve
Metroya girelim.
ya sanırım üç dakikamız var.
Gidiyoruz. üç dakikada zaten bu görev bitmek üzere şu an.
Evet. Kapıyı açalım.
Bam. Adam çok güçlü.
Ben ilk oynadığımda burada korkuyordum biliyor musun?
Ee, Prophet,
Kayıt noktasına ulaşıldı. Evet.
Evet, burada bitiriyoruz.
belki de metro çok iyi bir fikir değil.
Bir
İyi günler, iyi oyunlar.
Hemen altından düzinelerce ısı sinyali alıyor.
diğer bir sonraki bölümde yakın zamanda gelecek.
Oradayken adımlarını dinle.
Evet.
Tabi abone olursanız daha çok bölüm gelecek.
Evet.